Merhaba canlar. Bugün elementlerin sonuncusu olan su elementi, yengeç, akrep ve balık burcu partnerleri olan dostlara hitaben ilişkileriyle ilgili algı geliştirebilecekleri, e, ilişkilerini belki daha güçlendirebilecekleri, şifalandırabilecekleri bir algı geliştirecek oldukları açılımı yapmaya niyetliyim, gönüllüyüm. Ee, geçtiğimiz üç gün içerisinde diğer elementler de paylaşıldı. Eğer partnerinizin yükselen burcu veya Venüs konumlanmaları ateş elementi, hava elementi veya toprak elementi ise izleyebilirsiniz. Kanalın e, yayınlanmış videolar alanından geçtiğimiz birkaç güne dönük inceleyerek kayıtları. Ee, peki ben konuşurken bu arada seçimlerinizi yapmışsınızdır diye umuyorum. Enerji belirlemeyeceğim. Sırtlarından belirleyin lütfen hangi desteğe çekildiğinizi. Ee, birinci grupla başlayalım. Birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımızın akrep, yengeç ve balık burcu partnerleriyle ilgili onlara sunulacak en bolluk bereket dolu yanıtları sevgi ve dayanışmayla alıyorum ve kabul ediyorum lütfen. Bu desteden de yardım isteyeceğim. Birinci grubun sahibi dostlarımıza yengeç, akrep ve balık burcu partnerleriyle ilgili alabilecek en bolluk bereket dolu yanıtları sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ee, hemen öncelikle bir alanları, enerjileri bir alalım. Çünkü soru cevap ilerleyeceğiz ama önce bir hepsini alacağım. Ondan sonra soruları okuyup cevaplarını size iletiyor olacağım. E, aramızdaki duygusal bağ ne kadar derin ve ne kadar dengeli? Çünkü su elementi en çok o duygusal bağı, duygusal derinliği önemseyecektir. Bakalım ne durumdasınız bu anlamda? Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, bir kere iletişim var burada. Okey, iletişim çok önemli. Fakat iletişimin keskin, net, bazen kırıcı ve yıkıcı olabileceği bir halde görüyoruz burada. Çünkü e, yani bu kılıcın iki tarafı da keskin diyorum ya her seferinde. Yaralayıcı, kırıcı bir iletişim açığa çıkıyor olabilir mi? Olabilir. Bir de burada bir var. Bir ben demekle ilgili. Ben alanından E, keskin, belki gerçekçi konuştuğunuzu, belki net konuştuğunuzu düşünüyorsunuz ama yaralayıcı bir iletişim olur ki burada biraz da stratejik zihin görüyoruz. Yani bu sizin dürüst bir iletişime sahip olmadığınız anlamına gelmez ama iletişimi manipülatif bir şekilde kullanıyor olabilirsiniz. İletişimi üstünlük kurma çabasıyla kullanıyor olabilirsiniz. Haklı çıkma çabasıyla kullanıyor olabilirsiniz. <clears throat> En uç boyutta tabii ki burası yani, e, işte biraz böyle karşınızdaki bireyi e, kandırdığınız, ettiğiniz, bu şekilde manipüle ettiğiniz bir iletişime kadar da gidiyor olabilir. Kabul edelim. Burası böyle biraz stratejik dediğimizde biraz böyle artık hilekar, kurnaz filan tutumlara kadar en uç boyutta gidebilir mi? Gidebilir. E şimdi dürüstçe ifade etmem gerekiyor. Dolayısıyla burada aranızdaki duygusal bağ, e, yani duygusal bağ diye bir şey görmüyoruz burada. Öyle söyleyelim. Burada duygu falan yok. Burada zihin, iletişim var ve gölgesini görüyoruz daha çok. Peki onun duygusal ihtiyaçlarını görebiliyor ve besleyebiliyor muyum? Ay nasıl alamadı kartları. Şimdi burada zaten e, ölüm ölüm. Yani bu da aynı, ikisi aynı tamamen senkron e, mesaj, enerji kartı da, e, tarot kartı da aynı şeyi anlatıyor. Zaten burada e, yani muhtemelen bu duygusal ihtiyaçları e, karşılayamadığınız için, yani göremediğiniz ve besleyemediğiniz için e, bu ilişki zaten bir e, dönüm noktasına geldi. Sonlanma var burada. Şimdi tabii ki şunu her zaman belirtiyorum. Bir dönem sonlanır bazen ilişkilerin içinde e, ve bireyler e, sonrasında bir farkındalıkla tekrar bir araya gelip yeni bir dönem başlatabilirler mi birlik beraberlik duygusuyla? Neden olmasın? Orasını ben bilemem. Ama benim burada bildiğim ilişki zaten hani bütün bunlardan da kaynaklanan ve sizin duygusal ihtiyaçları göremiyor ve besleyemiyor oluşunuzdan e, bir sonlanma noktasına gelmiş artık. Can çekişiyor ilişki. E, yani ölecek bu ilişki ve başka bir şeye dönüşecek. Şimdi e, hep şunu söylerim, danışanlarıma da söylerim. E, insanların, duygular insanların içinden çıkıp gitmez ama form değiştirir. Burada da böyle bir ölüm var. Yani form değiştirmiş durumda duygular. Belki bu ilişkiye çok mutlu başladınız, çok e, aşkla başlandı. Belki karşınızdaki kişi size müthiş bir adanmışlık gösterdi. Belki siz de müsbet menfi bir katılım halindeydiniz ama E, form değiştirdi bütün bunlar. Burada bunu görüyoruz çok güçlü bir şekilde. Başka bir şeye dönüşüyor artık mesele burada. Buradan sonrası neler olur neler biter sizler biliyorsunuz. İlişkimizde karşılıklı sevgi mi yoksa bağımlılık mı ağır basıyor? Bağımlılık ağır basıyor. Yani şöyle, bağımlılık derken e, sağlıklı bir bağlanma biçimi olmadığını görüyoruz burada. Belki de hiç bağlanılamıyor. Belki kaygılı bağlanıyorsunuz. Belki kaçıngan bağlanıyorsunuz. Çünkü burada bağlılık dediğimizde burada ne var? Aşıklar var. Olabilecek en güçlü, en uyum, ahenk, denge dolu bağlılık alanı burası zaten. Burada ne var? Labirentin içinde sıkışmış hisseden insanlar. Yani bu ilişkide sağlıklı bağlılığı, bir aradalığı, uyumu, ahengi, dengeyi deneyimleyemediğinizi tekrar görüyoruz. Ya kişilerden biri ya da iki kişi birden ilişkinin içinde sıkışmış hissediyorsunuz burada. Köşeye sıkışmış, ya daha doğrusu köşeye sıkışmış da değil, yani çıkışı bulamıyorsunuz burada. Bu ilişkinin içinde sıkıştım kaldım. Ee, bu döngünün içinde sıkıştım kaldım. Burada böyle bir durum var. Sıkıntılı bir ilişki var burada nihayetinde. E, bu ilişkide duygusal iyileşme veya dönüşüm için hangi alanlara odaklanmalıyım? E, şimdi belirsizlik, belirsizlik içeren her şeyi aşarak, geride bırakarak, meseleleri daha belirgin bir hale getirerek, özellikle iletişim anlamında, e, duygusal paylaşım anlamında e, ve taptaze bir başlangıç yapmayı başarabilirseniz sil baştan, sil baştan. Ve burada işte bakın e, çok güçlü bir e, duygusal ilişkinin başlangıcını aktive edebilirsiniz burada elbette ki. Fakat tüm başlangıçlar bizden ne ister? Arınma, tazelenme ve yenilenme ister. Yani burada bu, bu ilişkinin enerji alanından sökülüp atılması gereken bir sürü ağırlık var, görülebiliyor zaten şu ana kadar. E, belirsizlikler var, işte burada belirsizlik görüyoruz, burada stratejik zihin görüyoruz. E, işte keskin bir iletişim görüyoruz. Belki yaralayıcı, kırıcı, köşeye sıkışmışlık hissi, ilişki zaten artık form değiştiriyor, duygular form değiştiriyor burada. E, o yüzden tabii ki bayağı güçlü bir sorumluluk alanı var. Yani her iki kişinin de çok sağlıklı bir şekilde geçmişi iyileştirmesi gerekir bu ilişkinin yeniden yapılabil, yapıla, yapılanabilmesi için. Yani geçmişi tamamen temizleyip, E, affedip bağışlayıp ondan sonra aynı hatalar tekrar yapılmayacak biçimde pırıl pırıl iradeli güçlü bir başlangıç yapılabilmesi gerekir ki ancak o zaman iyileşme ve dönüşüm e, gerçekleşecek. Ve burada hangi alanlara odaklanmalıyım duygusal iyileşme veya dönüşüm için dediğimizde zaten duygulara odaklanmalısın burada.
Nedir? Ee, sağlıklı duygular, sağlıklı duygusal iletişim, paylaşım. Ee, yani burası buranın tam zıttı. Burada karşındakinin duygusal ihtiyaçlarını algılayacaksın, gözeteceksin, farkında olacaksın, ona göre dayanışma sunacaksın, anlayışlı, hoşgörülü olacaksın. Ee, bilmem izah edebiliyor muyum? Merhametli, şefkatli olacaksın. Öyle dediğim dedikçe aldığım düdük ya da duygusal katılıklar, duygularla değil de zihinle yaşanan bir e, ilişki falan opsiyonel değil bu ilişki için. E, bayağı e, güçlü bir değişim, dönüşüm dediğimizde kelimenin tam anlamıyla bir formattan başka bir formata geçiş yapılması gerekiyor burada. Sistem baştan revize edilmeli, öyle izah edeyim. E, partnerimin bana öğrettiği en derin duygusal ders nedir? Sabrı öğretiyor sana partnerin. Sabırlı, azimli ve istikrarlı olmayı öğretiyor. Gerçek birlik, beraberlik nedir? Gerçek paylaşım nedir? Empati nedir? Sağduyu nedir? Özveri nedir? Ee, işte iki kişinin tek bir şuurda birleşen, atan yüreğinin e, de, deneyimlendiği bir ilişki alanı nedir? Ve bu ancak sabırla, inançla, umutla, emekle, çabayla inşa olunur. Partnerin sana bunu öğretiyor. E, şimdi ya bu partnerle bu deneyim algılanır, değişirsiniz, dönüşürsünüz, onarırsınız, şifalandırırsınız ya da bu, bunu öğrenirsin. Karmik bir ilişkidir bu. Partnerin sana bunu öğretiyordur. Öğrenirsin ve bu karmik e, zinciri kırar, ilişkilerini, önümüzdeki süreçteki ilişkini şifalandırabilirsin. Ama öğrenmezsen eğer bu dersi sürekli aynı şeyi tekrarlar, aynı sonuçları yaşar, bir sarmalın içinde kalırsın. Kendini bir ilişkide bir yerden başlıyor, tık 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 dönüyor dolaşıyor, aynı noktada buluyor olursun. Öyledir bu. Hepimiz için bu böyle. Bu, bu ilişki sana zaten bayağı güçlü bir şeyler öğretiyor. Ee, tahmin ediyorum özetledim. Özetledim. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere. İkinci grubun sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına. Peki. Meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımızın yengeç, akrep ve balık burcu partnerleri için onlara sunulacak en bolluk bereket dolu mesajlarını sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum. İkinci grup yengeç, akrep ve balık burcu partnerleriyle ilgili onlara sunulacak en sevgi ve dayanışma dolu mesajları alıyorum, kabul ediyorum lütfen.
Ay peki. Aslında şöyle yapacaktım. Fark etmez. Şimdi birinci soru. Aramızdaki duygusal bağ ne kadar derin ve ne kadar dengeli? Şimdi burada bu ilişkide bir değerlendirme sürecindesiniz. Burası pamuk ipliği. Şöyle her iki tarafa da gidebilecek bir alandasınız burada. Yani ya duygusal bağınızı derin ve dengeli bir hale getireceksiniz ya da ilişki kopacak gidecek, kapatılacak, sayfalar kapanacak, bu ilişki bitecek. Öyle özetleyeyim. Çünkü burada e, iki alanda da çok güçlü bir senkronizasyon var. İkisi de sana diyor ki ilişkide değerlendirilmesi gereken bir şeyler var. Bu kuyunun dibinde ne olduğunu bilmek istiyorsan bu kovayı kuyunun dibine indireceksin. Ee, burada e, içindeki o yüreğinin bilgelik ışığıyla her şeye ışık tutman gereken bir döngüdesin. Ee, yani burada mutlak surette değişmesi, dönüşmesi gereken, algılanması gereken, titiz ve organize bir şekilde değerlendirilmesi gereken bir şeyler var bu ilişkide. E, o yüzden bıçak sırtı bir durum var burada. Bakalım onun duygusal ihtiyaçlarını görebiliyor ve besleyebiliyor muyum? Ee, burada iki kişi de iç dünyalarına çekilmiş ve bazı değerlendirmeler yapıyor olabilir. İki kişi de ilişkide enerjileri geri çekmiş olabilir. Hatta ve hatta kısa bir süreliğine ayrılık da yaşanıyor olabilir burada. Öyle söyleyeyim. E, burayı böyle özetlemek istiyorum. Ya da bu bir yükümlülük olabilir. Bunun zamanı gelmiştir artık. Burada ne bağ kurulabiliyordur, ne dengeli bir ilişki kurulabiliyordur. Artık bir şeyleri görmeniz gerekiyordur. Peki ilerleyelim tekrar. Onun duygusal ihtiyaçlarını görebiliyor ve besleyebiliyor muyum? Şimdi burada ne var? Burada stabil ilişki var. İşte burada mutluluk var. Burası sağlam temeller üzerine bir çatı oluşmuştur burada. Ve bireyler burada yağmurdan, çamurdan, fırtınadan korunuyor hissediyordur. Birlikteliklerini kutluyorlardır. Görselin güzelliğine bakar mısınız? E, nihayetinde burada aşk var, bütünlük var, tamlık var. Stabil bir alanda e, güvende, mutlu, başarılı hissetmek var. Peki burada ne var? Birden fazla çehre görüyoruz burada, değil mi? Şimdi duygusal ihtiyaçlarını görebiliyor ve besleyebiliyor olsanız pek çok çehreyle açığa çıkmazsınız bu ilişkinin içinde. Bir gün mutlu, bir gün mutsuz, bir gün öfkeli, bir gün neşeli, bir gün öyle, bir gün böyle. E, karşınızdaki birey sizi tutarsız algılayacaktır, türbülanslı algılayacaktır ve duygusal olarak güvende hissetmeyecektir ve anlaşılıyor da hissetmeyecektir. Çünkü e, duy-, yani, e, duygusal istikrarlı hareket etmiyorsunuz burada.
Ee, ilişkimizde karşılıklı sevgi mi yoksa bağımlılık mı ağır basıyor? Burada size olasılıklardan bahsediliyor. Bu ilişkide e, sağlıklı, köklü, istikrarlı, stabil, e, uzun ömürlü bir ilişki inşa edebilmek için bu ilişkide zaten duygusal paylaşımın çok önemli olduğundan bahsediliyor. Yani burası e, ruhsal beslenme zinciri. Burası e, birlikte mutlu olmak, birlikte mutluluğu paylaşmak, birlikte mutluluğu çoğaltmak. Burada birbirinizin varoluşunu bir armağan gibi, bir kutlama gibi algılıyorsunuz. Bakın bunlar meli malı, meli malı. Ee, birlikte zaman geçirmekten hoşlanıyorsunuz, sohbet etmekten hoşlanıyorsunuz, birlikte e, sahip olduğunuz bazı ortak ilgi alanlarınız bile var. Yani olması şart değil ama burada vardır. Burada mesela e, aynı konsere gidip mutlu olursun partnerinle gibi örnekleyeyim. Yani e, her zaman partnerlerimizle ortak e, zevklere, ortak ilgi alanlarına sahip olamayız. O, o çok da e, hani şart da değildir. Yani bir, bir, bir kişi örneğin yazarlıkla ilgileniyordur, bir diğeri çizerlikle ilgileniyordur. Elbette farklılıklarımız olacak ama yine de yine de e, yani bir konsere gittiğimizde mesela iki kişinin de aynı müzikten keyif alması önemlidir. Ya da bir film izleyeceksek oturup akşam iki kişinin aynı tür filmlerden hoşlanıyor olması önemlidir. Bunlar önemlidir kalıcı ilişkilerde. Çünkü bir noktada birlikte zaman geçiremez hale gelir bireyler. O, o kadar ayrılık olursa e, ilgi alanları, anlamlar ve değerlerle alakalı. Filmdi, müzikti, bunlar sadece basit birer metafor. E, o yüzden tabii ki farklılıklarımız olur. Farklılıklarımızı onurlandıracağız. Hepimiz bir e, bezelyenin içindeki bezelye taneleri gibi olamayız. Bir, iç, bir bezelye taneleri bile birbirine yüzde yüz benzemez. Yani identical değildir yani. Neyse. Şimdi demek istediğim ama burada ne olursa olsun bir uyum, bir uyumlu bir paylaşım alanı. Kimse kimseyi manipüle etmiyor, kimse kimsenin sırtına binmiyor. E, kimse kimseye bir şey dayatmıyor burada. Güvenilir bir ortam var. Böyle çehreler değişkenlik göstermiyor. Üç kişi olduğuna bakmayın burada. Burası duygusal bolluk bereket alanı. Burası paylaşım, duygusal paylaşım, mutluluk, anlattıklarımı içeriyor. Burada projeksiyon tutuluyor size. Yani özellikle burada değerlendirme yapılırken burayı güzel gör bakalım. Bak bakalım bu anlamda neler mümkün.
Ki karşılıklı sevgi açığa çıkabilsin bağımlılık yerine. Bu ilişkide duygusal iyileşme veya dönüşüm için hangi alanlara odaklanmalıyım? Zaten takıldı bu ilişki. Birinci grupta da böyle bir durum vardı. Yani burada da bariz bir şekilde ikinci kez büyük bir arkana, burada da büyük arkanayla bir fren var burada, değil mi? Mecburi fren. Yani e, bu, bu alanlara geldiğinde hiçbir şeyi olduramazsın zaten. Çünkü kendi tabiatında bir döngüye gelmiş meseleler. Kendi tabiatında gelişmiş, ilerlemiş, bir olgunluk seviyesine gelmiş ve takılmış. Şimdi burada zaten ne yazıyor? Feragat. Şimdi her şeyden önce oldurma güdüsünü şöyle bir kenara bırakacaksın. Yani ittirmeye çalışmak, gütmeye çalışmak, manipüle etmeye çalışmak, oldurmaya çalışmak hiçbir şekilde hayrına hizmet etmez. Çok sağlıklı bir değerlendirme yapman gerekiyor. E, kendine, en çok kendine bak. Sen izliyorsun bu açılımı. E, çünkü zaten asılan adam arketipiyle çalıştığımızda sürekli parmağımızı olaylara, koşullara, insanlara uzatmamalıyız. Çünkü o zaman hatalarımızı göremeyiz ve gelişemeyiz, değişemeyiz, dönüşemeyiz. Burada sürekli kendinde hata ara, kendini eleştir yer, bundan da bahsetmiyorum ama objektif ve tarafsız bir şekilde e, bu ilişkiye, karşındaki kişiye ve kendine projeksiyon tutman gereken bir alandasın. Burada bir, iki, üç enerji sana bunu anlatıyor. Ve özellikle taahhütle ilgili, sağlıklı taahhütlerle ilgili güçlü değerlendirme yapman gerekiyor burada. Duygusal iyileşme ve dönüşüm için. Taahhüt dediğimizde illa gideceksin, evleneceksin e, filan bilmem bir şeylerin altına imzanı atacaksın, bundan bahsetmiyoruz. Ama ilişkide sadakatle taahhüt olduğunda işte burası yaşanır. E, böyle çok çehreli değilsindir, türbülanslı değilsindir, e, adanmışsındır, mutlusundur, keyiflisindir, duygusal paylaşımı biliyorsundur. Dolayısıyla karşındaki seni e, tutumlarından dolayı taahhüdünü güzelce yüreğinde içselleştirebilir. Ağzından çıkan kelimelerin bir önemi yoktur. Önemli olan senin tutumlarındır. Ağzından çıkanlarla tutumların tutarsız olduğu sürece yine taahhüt oluşturamamış olursun. Burada bir tutarsızlık var çünkü tutumlarında. Ee, o yüzden artık güzel bir değerlendirme yapılacak burada. Bu ilişkide bir değişim dönüşüm döngüsünde. Birinci grupta biraz daha sert bir durum vardı, kabullenelim ama burası da hallice. Yani öyle söyleyeyim. O yüzden eğer, eğer e, şey çekildiyseniz birinci grubu da izlemenizi tavsiye ederim. E, partnerimin bana öğrettiği en derin duygusal ders nedir?
Şimdi fevri iletişimden ziyade böyle biraz yüzeyde kalan, biraz fevri, biraz patavatsız, bazen ani, öngörülemez tutumlarla açığa çıkan bir iletişimden ziyade, e, hatta böyle dürüstlük kisvesi altındadır bu ama yine de yaralayıcı ve fevri algılanıyor belli ki. E, şimdi artık iletişim, burada kesinlikle karşınızdaki bireyin fevri, türbülanslı algıladığı bir durum var. Ee, burada görüyoruz zaten. Artık daha dirayetli, daha dirayetli olma zamanı sağlıklı bir biçimde. Ee, zorlayıcı tutumlarınız olabilir. Buraya da dikkat edin. Şimdi bu, bu ayı e, arketipi söz konusu olduğunda biraz böyle gücü manipülatif bir şekilde kullanan bir yapıyı da anlatır gölgesinde. Oraya da bakın, oldu mu? Çünkü burada bu kadar keskin, bu kadar fevri bir iletişim biçimi varken bu ayıyla da birleştiğinde bunu da anlatıyor olabilir bu ilişki size. E, zorlayıcı bir iletişim, manipülatif bir iletişim, dayatmacı bir tutumlar falan filana da dikkat edin. Bunun ışığıyla açığa çıkın ve iletişiminiz böyle olsun, böyle değil. Tatlı dilli olun, güler yüzlü olun. E, karşınızdakinin de yüzü gülsün, sizin de yüzünüz gülsün eşit derecede. Zaten birlikte çalışır. Yani öyledir. Ee, sizin titreşiminiz neyse karşınızdakinin titreşimi de ona bürünür. Dünyanın en sevgi dolu insanı bile olsa e, sürekli zorlayıcı tutumlarla karşılaşırsa bireyler frekansları düşer. Hop sizinle eşitlenir frekanslar. Ondan sonrası çatışma olur, sürtüşme olur, işte münakaşa olur falan filan olur. Ne olursa huzur kaçar işte. E, o yüzden sağlıklı güç nedir? Dirayet, dayanıklılık, güvenilirlik nedir? E, sağlıklı koruma enerjisi nedir? İlişkiyi korumak. Bunları öğretiyor size bu iliş-, e, ilişki. Partnerinizin size ver-, sunduğu en derin duygusal ders bu. Meselenin özeti bu canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere.